Cumhurbaşkanı Abdullah Gül, Türk-İngiliz üçüncü Tatlı Dil Forumu'na katılmak üzere İskoçya'nın başkenti Edinburgh'a gitti.
Sivil diyaloğu güçlendirme hedefini taşıyan forum, iki ülkenin iş, akademi, siyaset ve medya çevrelerinin temsilcilerini
Hareketinden önce havalimanında bir açıklama yapan Gül, dört milletvekilinin başörtüleriyle Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'na girmesini değerlendirdi.
gördüğünüz gibi herkes mutlu oldu. Herkes bu tip normalleşmeye katkı verdi. Bütün siyasi partilere teşekkür ediyorum bu anlamda.
Nesta imagem, o garupa de capacete vermelho.
Brezilya'da benzin istasyonunu soymaya çalışan iki gençten biri öldü, diğeri ise ağır yaralandı.
O policial bastante experiente vê a ação dos marginais, aborda o piloto e atira duas vezes em Leandro Lourenço dos Reis, de vinte e seis anos, que morre no local.
Benzin istasyonunun soyulduğunu anlayan bir polis hırsızları etkisiz hale getirmek için en uygun anı beklemeye başladı. Polis memuru kasadaki paraları çalan soyguncunun dışarıda kendisini bekleyen motosiklete bindiğini görünce ateş açtı.
Veja novamente na hora que o policial atira no piloto da moto, ele cai e acaba morrendo.
Soygunculardan biri olay yerinde hayatını kaybederken diğeri ise ağır yaralı olarak hastaneye kaldırıldı.
O Henrique Marangoni, de vinte e dois anos, o garoto leado na coxa e foi socorrido pelo SIATE.
Amerika ile Meksika arasında uyuşturucu kartelleri tarafından kullanılan beş yüz elli metre uzunluğunda bir tünel bulundu. Tijuana sınır bölgesinden başlayarak San Diego şehrindeki bir deponun içinde biten tünelde uyuşturucu nakliyatının hızlı ve rahat bir şekilde gerçekleştirilebilmesi için raylı sistem kurulduğu, tünelde de ışıklandırma ve havalandırma sistemlerinin bulunduğu belirtildi. Amerikalı yetkililer yerin on metre altındaki tünelin bugüne kadar ortaya çıkarılan en gelişmiş tünel olduğunu söyledi. Öte yandan tünele düzenlenen operasyonda üç kişinin gözaltına alındığı, yüz kilogram kokainle sekiz ton da esrar ele geçirildiği açıklandı.